Bülent ismiyle hayata başlamak, insanın ruhuna enginlik, büyüklük ve derinlik taşıyan bir enerji kazandırır. Bülent, Farsça kökenli bir isimdir ve yüksek, yüce, ulvi anlamına gelir. Bu ismin enerjisi, ilk çocukluk anlarından itibaren insanın iç dünyasına bir doruk, bir yücelik, ruhun sonsuz bir dağa tırmanma arzusunu yerleştirir. Bülent ismini taşıyan bir bilinç, kendini çoğu zaman sıradanlığın ötesinde, büyük ideallerin ve yüksek hedeflerin peşinde, kendi iç potansiyelinin sınırlarını zorlayan bir yolculukta bulur. Bülent ismiyle doğan bir çocuk, çevresinde genellikle ağırbaşlı, düşünceli, vizyon sahibi ve her zaman daha yukarıyı hedefleyen biri olarak öne çıkar. Ancak bu yolculukta, Bülent'in hayatına İslam isminin de eklenmesi, ruhsal serüveninin en belirgin dönüm noktalarından birini oluşturur. İslam ismi, Arapça kökenlidir ve barış, teslimiyet, huzur, bütünlük anlamlarını taşır. Kendi başına taşıdığı kutsal anlamın yanı sıra, İslam kelimesi insanın evrenle uyumunu, ilahi düzene teslim oluşunu ve içsel barışa ulaşma arzusunu yansıtır. Bülent'in yanına İslam isminin eklenmesi, ruhsal olarak yeni bir dengelenme, yüksekliği dengeleyen bir teslimiyet, büyüklüğe eşlik eden bir tevazu, idealizme eşlik eden bir huzur enerjisi getirir. Artık bu bilinç, sadece yücelik ve doruk arayışında değildir. Aynı zamanda içsel barışı, evrensel uyumu ve kalpten gelen bir sakinliği de deneyimler. Bu iki ismin birleşimi, hayat yolunda önemli bir sentez ve dönüşüm yaratır. Bülent'in doruklara erişme arzusu, İslam'ın huzur ve teslimiyet enerjisiyle buluştuğunda, kişi yaşamında hem büyük hedeflerin hem de içsel huzurun peşinde koşar. Bu değişim, bazen ruhsal çatışmalar, bazen ise benzersiz bir bütünlük duygusu yaratabilir. Bülent'in tek başına getirdiği yüce dağ enerjisi, İslam'ın barış ve sükunet frekansıyla yumuşar, daha kapsayıcı ve insan merkezli bir bakış açısı kazanır. Yaratılış esması olarak, bu birleşim için Elmetin esmasını seçiyorum. Elmetin, çok sağlam, dayanıklı, sarsılmaz anlamını taşır. Bülent'in yüksek idealleri ve İslam'ın huzuru, Elmetin'in sarsılmazlığıyla birleştiğinde, kişiye hem dışsal zorluklara karşı dayanıklılık, hem de ruhsal olarak sarsılmaz bir iç güç kazandırır. Uğurlu taşı lapis lazuli'dir. Lapis lazuli, özellikle kalp ve timus bezi yakınında taşındığında, hem içsel bilgeliği hem de ruhsal huzuru destekler. Bu taş, Antik Mısır'dan Mezopotamya'ya kadar birçok uygarlıkta hakikatin ve barışın taşı olarak kabul edilmiştir. Bülent İslam ismini taşıyan birinin, lapis lazuli'yi kalp hizasında bir kolye ya da cebinde taşımayı alışkanlık haline getirmesi, hem yüksek hedeflerine ulaşmada sezgisel rehberlik almasını hem de içsel huzurunu korumasını sağlar. Uğurlu günü Perşembedir. Perşembe, Jüpiter'in günü olarak bilinir büyümenin, vizyonun, ilhamın ve maneviyatın günüdür. Bülent İslam, Perşembe günleri kendini daha açık, vizyoner ve ruhsal olarak güçlü hisseder. Büyük kararlar, yeni başlangıçlar ve manevi çalışmalar için Perşembe günü, bu isim kombinasyonu için en şanslı zaman dilimidir. Uğurlu rengi laciverttir. Lacivert, hem derinliği hem yüceliği, hem de içsel huzur ve istikrarı simgeler. Bülent'in yüceliği ve İslam'ın huzuru, lacivertin sakinliğiyle buluşur. Lacivert objeler, kıyafetler ya da evde kullanılan renkler, Bülent İslam'ın ruhsal enerjisini dengede tutar. Uğurlu kokusu ise sandal ağacıdır. Sandal ağacı kokusu, hem zihni hem de bedeni sakinleştirir. Meditasyon ve dua anlarında bilinci derinleştirir. Bilimsel olarak da sandal ağacı kokusunun kaygıyı azalttığı, konsantrasyonu ve ruhsal huzuru artırdığı kanıtlanmıştır. Bülent İslam'ın bu kokuyu düzenli kullanması, özellikle stresli ve yoğun günlerde içsel dengesini destekler. Uğurlu sayısı 8'dir. 8, numerolojide güç, istikrar, maddik manevi denge ve sonsuzluk döngüsünün sayısıdır. Bülent'in büyük idealleri ve İslam'ın teslimiyeti, 8'in sonsuzluk ve denge arayışıyla birleşir. Bülent İslam, çoğu zaman hayatında büyük sorumluluklar üstlenir, liderlik yapar ve hem maddi hem manevi anlamda güçlü bir dengeye ulaşmayı hedefler. Uğurlu bitkisi defnedir. Defne, hem güç hem de arınma sembolüdür. Antik Yunan'da zafer tacı olarak kullanılırken, İslam dünyasında huzur ve temizlik için kullanılmıştır. Defne yaprağıyla yapılan tütsü, Bülent İslam'ın enerjisini arındırır, güç ve huzur verir. Uğurlu frekansı 432 Hz'dir. 432 Hz, doğanın temel frekansı olarak kabul edilir. Denge, huzur ve içsel bütünlük frekansıdır. Bu frekansta yapılan meditasyonlar, Bülent İslam'ın ruhunu tazeler, hem yüksek hedeflerini hem de içsel barışını destekler. Uğurlu mantrası ise Bülent İslam'dır. Bu mantrayı sabahları ve stresli anlarda kalp merkezine odaklanarak tekrar etmesi, kişinin hem içsel gücünü hem de ruhsal huzurunu artırır. Bülent İslam, Bülent İslam, Bülent İslam. Bülent isminin anlam enerjisi, yükseklik, yücelik, doruk noktası ve büyüklükle bütünleşir. Etimolojik olarak Farsça Bülent, yüksek, ulu, yüce kökünden gelir. Bu isim, taşıyana özgüven, yüksek idealler, liderlik potansiyeli ve vizyoner bir bakış açısı kazandırır. Bülent, hayatı boyunca büyük düşünür, sıra dışı hedefler belirler ve çoğu zaman çevresine örnek olur. İslam isminin anlam enerjisi ise barış, teslimiyet, huzur ve evrensel uyumla titreşir. İslam kelimesinin kökü silm yani barıştır.
Bu enerji, kişiye sadece dışsal başarı değil, aynı zamanda içsel huzur, ilahi düzene uyum ve evrende kendi yerini bulma bilinci verir. Tarihi olarak Bülent ismi, Türk modernleşmesinde, özellikle Osmanlı'nın son dönemlerinde hem erkek hem de kadın isimlerinde yüce, ulu, azametli anlamıyla kullanılmıştır. Bülent Ecevit gibi isimler, siyasi ve entelektüel liderlik örneklerinde karşımıza çıkar. İslam ismi ise, tüm İslam dünyasında kutsal, evrensel ve bütünleştirici bir anlam taşır. Tarihte İslam ismini taşıyanlar çevrelerinde genellikle barış elçisi, toplulukların birleştirici gücü ve ruhsal lider olarak tanınırlar. Sosyal enerjisiyle Bülent İslam, bulunduğu ortamlarda hem saygı hem huzur uyandırır. İnsanlar, onun yanında kendilerini güvende, huzurlu ve ilham almış hissederler. Bülent İslam, iş hayatında lider, ailede koruyucu, toplumda ise uzlaştırıcı bir figürdür. Kararlarında adil, insan ilişkilerinde ise dengeli ve yapıcıdır. Psikolojik olarak Bülent ismi, özgüven, yüksek hedefler, vizyon, bağımsızlık ve liderlik enerjisi taşır. Ancak tek başına bu enerji bazen kibire, yalnızlığa ya da aşırı idealizme dönüşebilir. İslam ismiyle birleştiğinde ise ruhsal huzur, tevazu, teslimiyet ve içsel dengeyle bütünleşir. Bu kombinasyon, kişiye hem güçlü bir karakter hem de ruhsal olgunluk kazandırır. Zorluklarda yılmaz, kriz anlarında sakin kalır. Toplumsal sorumluluklarda ise yol gösterici olur. Kültürel olarak Bülent İslam, klasik ve modern Türk toplumunda hem yücelik hem de barış, hem liderlik hem de tevazu sembolüdür. Edebiyatta, müzikte ve sanatta Bülent ismi çoğu zaman büyük ideallerin, İslam ismi ise huzurun ve bütünlüğün metaforu olarak kullanılır. Numerolojik olarak 8'in enerjisi, Bülent İslam'ın hayatında başarı, güç, istikrar ve denge arayışını öne çıkarır. 8, sonsuzluk döngüsüyle birlikte sürekli büyüme ve içsel olgunluğun sembolüdür. Bülent İslam, hayat yolunda hem ulvi hedefler belirler, hem de kendini sürekli ruhsal olarak yeniler. Lapis lazuli'nin kalp ve timus bezi yakınında taşınması, Bülent İslam'ın hem yüksek ideallerini hem de ruhsal huzurunu korumasına yardımcı olur. Lacivert rengin hayatındaki rolü, hem köklü bir güven hem de içsel barış ve istikrar anlamı taşır. Sandal ağacı kokusu, Bülent İslam'ın ruhunu sakinleştirir, zihnini berraklaştırır ve kriz anlarında içsel huzur sağlar. Defne bitkisi ise, Bülent İslam'ın hem güç hem de arınma enerjisini yükseltir. Evini ve yaşam alanını tazeler. 432 Hz frekansı, Bülent İslam'ın ruhsal bütünlüğünü, denge ve huzurunu artırır.
Bu frekansta yapılan meditasyonlar, kişinin kendi merkezinde kalmasına ve dış dünya ile uyumlu olmasına olanak tanır. Bülent ve İslam isimlerinin harf sembolizmine bakarsak, B harfi başlangıç, güç ve köklülük, Ü harfi özgünlük ve farklılık, L harfi zarafet ve uyum, E harfi empati ve dengelilik, N harfi yenilenme, T harfi ise kararlılık ve istikrar anlamı taşır. İ harfi bireysellik ve içsel ışık, S harfi sessiz güç ve sabır, L harfi tekrarında zarafet ve süreklilik, A harfi canlılık ve başlangıç, M harfi ise istikrar ve korunma anlamı taşır. Bu harflerin birleşimi, Bülent İslam'ın karakterinde hem güç hem de zarafet, hem yücelik hem de huzur, hem liderlik hem de tevazu unsurlarını bir araya getirir. Bülent İslam'ın olumlu yönleri: liderlik, güç, vizyon, denge, tevazu, barışçıllık, ilham ve sabırdır. Hayatında genellikle lider pozisyonlar, büyük projeler ve toplumsal sorumluluklar üstlenir. Dostluklarında güvenilir. İlişkilerinde ise adil ve destekleyicidir. Kriz anlarında soğukkanlı, toplumsal olaylarda ise uzlaştırıcı ve vizyonerdir. Olumsuz yönleri ise bazen aşırı idealizmden kaynaklanan hayal kırıklıkları, yalnızlık, duygusal mesafe, aşırı yüklenme veya zaman zaman rehavete kapılma olabilir. Ancak bu yönlerini dengelediğinde, Bülent İslam hem kendine hem de çevresine huzur ve ilham kaynağı olur. Bülent İslam ismini taşıyan bir çocuk, küçük yaşlardan itibaren ağırbaşlı, vizyoner, paylaşımcı ve sorumluluk sahibidir. Okulda grup projelerinde liderlik yapar, arkadaşlarına yol gösterir ve kriz anlarında çözüm üretir. Büyüdükçe, Bülent İslam'ın hayatındaki dönüm noktaları, genellikle büyük bir hedefe ulaşmak, toplumsal bir sorumluluk almak, bir projede liderlik yapmak ve ruhsal bir uyanış yaşamakla ilgilidir. Kadersel sınavları ise, kendi gücünü içsel huzurla dengelemek, toplumsal sorumlulukları taşırken ruhsal barışını korumak, yalnızlıkla barışmak ve tevazu içinde liderlik yapabilmektir. Her sınavdan sonra Bülent İslam daha olgun, daha bilge ve daha huzurlu bir insan olur. Bilimsel olarak, isim değişiminin veya eklemesinin kişinin kimliği, ruhsal frekansı ve toplumsal rolü üzerinde derin etkiler yarattığı gösterilmiştir. Bülent İslam gibi yücelik ve barış enerjisi taşıyan bir isim, sahibinin hayatında hem kişisel hem de toplumsal düzeyde fark yaratma, başkalarına ilham ve huzur olma potansiyelini artırır. Kültürel olarak, Bülent İslam ismi hem klasik hem de modern Türk toplumunda, şiirlerde, romanlarda ve halk hikayelerinde yücelik, barış, liderlik ve huzur sembolü olarak anılır. Sonuç olarak, Bülent İslam isminin enerjisi, Yücelik, güç, liderlik, barış, tevazu, denge ve içsel huzurla bütünleşir. Elimetinin dayanıklı enerjisi, lapis lazulinin derin bilgeliği, lacivertin huzuru, sandal ve defne kokularının arındırıcılığı, 8 sayısının güç ve denge frekansı ve 432 Hz'in uyumlu titreşimiyle Bülent İslam'ın kaderi şekillenir. Olumlu ve olumsuz yönleriyle Bülent İslam, hayatı boyunca hem kendine hem de çevresine ilham olur, iz bırakır. Her Bülent İslam, kendi masalında yüce bir dağ gibi durur. Tepesinde huzurlu bir barışın, köklerinde ise sarsılmaz bir gücün kaynağı olarak, yaşamı anlam ve dengeyle aydınlatmaya devam eder. Ve Bülent İslam mantrasını kalpten tekrarladıkça, hem içsel doruklarını hem de evrensel huzuru dünyaya taşır.